Uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla ve uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla.
Ben bağırmıyordum ki. Gel gel. Biri daha gelsin, biri gelsin. Arkadaş bana müdahale etme. Arkadaş yürü. Bana müdahale etme. Çekme. Bana müdahale etme. Gel.
Tamam gel sakin ol.
Geç bahçeye gitti, bahçeye gitti. kırk dokuz gel böyle. kırk dokuz. Ya kalkan nerede? kırk dokuz. kırk dokuz. Bak yerine toplan şuradan. Yapma yok kırk dokuz.
Oğlum hepiniz mi oradan geçiyorsunuz? Az önce içmeye geldi, şimdi buradayım. Hayat güzel. Hayat, hayat çok var. Beş dakika neredeydi şimdi?
Abi, abi beni çekme, beni çekme, beni çekme, Nihat Hoca ağzıma sıçar.
Kim koymuş?
Tartışma var zira bayanları yaka paça gözaltına aldılar ve dükkan içlerine kaçanlara da toplu şekilde yirmiden fazla sadece burada Kadıköy Halk Eğitim Merkezi önünde ve içinde gözaltı var. Bunun dışında sayamadığımız kadar da Boğa tarafına çevik kuvvetin önüne götürülen, oradaki çevik birimlerine götürülen bir gözaltı grubu daha var. Bunun dışında şunu da söyleyelim tekrardan, polis Boğa'ya çekilmişti. Burada Moda tarafındaki grup önemli ölçüde dağılmıştı. Ancak birden Polis plastik mermilerle uzaktan atışlar yaparak daha sonra yakından gazla ve tekrar yakın mesafeden plastik mermi atışlarıyla gözaltına almaya başladı. Gözaltına alınanların büyük ölçüde neredeyse tamamının darp edildiğini biz de kayıtlar altına aldık. Bu sırada gerek bize doğru sıkılan plastik mermiler gerekse Halk T V muhabiri Ali Morcan'ın dengesini kaybettiğini söyleyebiliriz.